Kızım gel buraya. Efendim babacığım. Seni artık bu evde istemiyoruz, tamam mı? Hı. Tamam baba. Hadi git şimdi. Nereye gideceğim? Bilmiyorum. Nereye gidersen git. Tamam. Ama birkaç tane eşya alabilir miyim? Alabilirsin. Niye beni evden kovuyorsunuz? Çünkü seni artık bu evde istemiyoruz. Tamam. Hemen şimdi yanına eşyalarını al git. Tamam. Eşyalarını toplar. Eşyalarımı topladım, artık gidebilirim. Ya git işte. En azından burada kalabilirim. Ya babam çok kızdı diye kıyafet alamadım ama en azından kalacak yerim var. Burası. Bir sürü yastık aldım. Çünkü burası çok sert bir yer. Şöyle yastıkları koyayım. Artık burası yeni evim. Ama en azından artık özgürüm. Özgürce yaşayabilirim. Ama sanırım para dilenmem lazım. Çünkü ben nasıl para kazanırım bu yaşta? İş bulabilir miyim? Umarım beni bir işe alırlar. Veya bir aile beni evlat edinmek ister. Üf, ne yapacağımı bilmiyorum. Neyse, hazırladım. Sadece bir tane kıyafetimi alabilirdim. Kitabım. Çiçeklerim. Bir de oyuncak olarak topum. Kıyafetle topum ve kitabımı buraya koyayım. Çiçeklerim de şurada kalsın. Valizimi de buraya koyayım. Neyse şimdi İş aramam lazım. Bunlar da ne? Bunları satıp para kazanabilirim, yaşasın. Tamam, şimdi alalım böyle. Bu kitabı. Ay, burada değişik değişik şeyler var. Neyse onları almayayım. Biraz ürkütücü görünüyorlar. <laughs> Tamam. Yaşasın. Umarım alırlar. Efendim, bunları almak ister misiniz? Aa, evet. Bu kitap çok güzel. Bunu almak istiyorum. Buyur param. Çok teşekkür ederim efendim. Rica ederim. Yay. Bu kadar satmak yeter bence. Şimdi yemek almam lazım. Çok açım. Ben yeni seslendireceğim bu arada. Yemeğini alıp yer. <laughs> O karnım doydu, çok mutluyum. Daha gece olmadı, o yüzden birazcık topla oynayabilirim. Veya hava çok soğuk oldu. Ne yapsam? Şapkalar var, bunları takayım bari. Neyse, abartmayayım. Bu da ne? Aklıma bir fikir geldi, para kazanmak için burada kamerayla video çekip para kazanacağım. Kanalımın ismi de Sevgi Pıtırcı olsun. <laughs> Aslında bir kanalda gelmiştim ama neyse. Bu da ne? Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bu benim ilk videom ama ben burada bir ev buldum. Sen de kimsin? Ne dediğini anlamadım ama neyse. Arkadaşlar çok değişik. Neyse, bay bay. Bakalım bu videoma kaç izlenme gelmiş. <gasps> Evet, hesabıma 100 milyon yatırmış, artık zenginim. Çok mutluyum. Evet. Leyla Hanım, Leyla Hanım, Leyla Hanım, bir imza, bir imza, lütfen bir imza, bir imza. Durun. Aa, çok mutluyum. İmzaya sırayla gelin. Tamam. Sıraya girin. Tamam.
Evet, şimdi imzalayacağız. İnanmıyorum, hayatımın en güzel günü. Ben de Yay! Çok mutluyum. İmza sırası bitti. Lütfen gidin. Öf. Uf ya. Tamam. Evet. Ben de gidebilir miyim artık Leyla Hanım? Gidebilirsin, gidebilirsin. Tamam. Ben de bir şey deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi video çekme zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi ben birini çağıracağım. Bir video gösterecek bana. Hani neyse arkadaşlar şimdi bak. Evet, hoş geldin Leon abi. Hoş buldum. Arkadaşlar bu arada adım tam Leon olduğunu hatırlıyorum ama sanırım Leon'du. Neyse. Videomuza devam edelim. Evet ben şimdi bug yapıyorlardı böyle. Gerçek mi diye bakacağım. Gerçek. Ama başka bir lazım. Normalde gerçek. Tamam. Evet. Şimdi ben gidebilir miyim Leyla Hanım? Gidebilirsin Leon abi. Ama bir şartım var. Nedir? Şapkanı bana ver. Tamam. Ay tamam. Al şapkanı. Aa, çok güzel, sağ ol Leon abi. Rica ederim. Ya yeni fark ediyorum, burada tavşanlar var. Aslında hesabıma yatırıldı para ama başına o bir yalanmış. Hala. Tavşan istiyorum. Gel tatlı şey. Oo, nasıl uyumuşsun? Neyse. Hava kararmaya başlıyor. Of, karardı. Ben de uyuyayım hemen. Sabah olmuş, ne güzel bir gün değil mi tavşancık?
<laughs> Sana bir evet demek. Sen burada kal bakalım. Ben de yüzümü yıkayayım. Çok acıktım ya. Yemek arayacağım. Bir oyuncak timsah yaşasın. Neyse. Kanalımdaki aboneler artmış. Evet sayın seyirciler, bugün Leyla Hanım'la röportaj yapıyoruz. O ne oluyor? Evet. Acaba bize hobilerinizden bahseder misiniz? Hobi mi? O da ne? Hobi yani sevdiğiniz şeylerden bahseder misiniz? Tamam. Kitap okumak, oyuncaklarımla oynamak, güllerime su vermek. Tamam. Peki yaşınız kaç? Ben 5 yaşındayım. Peki okuma yazmayı biliyor musunuz? Evet, ay, hayır. Aslında bilmiyorum ama kitaptaki resimlere bakarak bir şeyle uyduruyorum. Tamam, çok gelişmiş bir zekanız var Leyla Hanım. <laughs> Evet, öyle değil. Ah, neyse. Evet sayın seyirciler, röportajımız bitmiş bulunmaktadır. Görüşürüz. Bay bay sayın seyirciler. <laughs> Neyse, ben artık buradan gideyim. Şapka çok sıcak diyor. Hadi ben artık gideyim.